Merhaba arkadaşlar, Şehri'nin Mutfağına kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber saray sarması yapacağız. Şöyle güzel bir tatlı, basit, kolay. Hemen misafirleriniz geldiği zaman yapabileceğiniz bir saatte dolapta muhafaza edip hemen servis yapabileceğiniz bir saray sarması tarifimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi tarifime geçeyim. Öncelikle malzememiz bir bardak şöyle doğal normal 200 milimlik bir su bardağıyla un artı bir kaşık. Önce tenceremize boşaltalım bunu. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Artı bir kaşık unumuzu ilave edelim. Yine aynı bardakla bir bardak şekerimizi de ilave edelim. Bir tane de vanilyamızı içerisine koyalım. Şimdi 1 litre sütümüz 5 bardak ediyor. Herkes bildiği üzere önce şöyle yavaş yavaş önce bir harmanlayalım. Yavaşça karıştıralım. İsterseniz kakaolu yapabilirsiniz, isterseniz beyaz. Ben üzerine arkadaşlar krem şanti yapacağım. Şöyle 2 pakette krem şantımı üzerine koyacağım. Öncelikle muhallebimizi pişirelim. Aşama aşama göstereceğim. Piştikten sonra da bir kaşık tereyağımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ocağıma geçiyorum. Ocağımızın altını yakalım. Orta ateşte pişirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, muhallebimizi gördüğünüz üzere katılaştı. 5 dakikadır pişiriyorum. Bunu çıkartıp içerisine bir kaşık tereyağımızı koyalım. Ocağımı kapatıyorum. Şimdi blenderden bir geçirelim ki daha akışkan bir kıvam olsun. Kaşığımızı çıkartalım. Şöyle blenderımızdan güzelce bir çırpalım. Böyle stres kağıdı serelim fırın tepsimize. Normalde bir fırın tepsimizi stresleyelim kağıtla beraber. Şöyle azıcık ben fırçayla bir ıslattım ki hani Hindistan cevizi sereceğiz. Çok kayma yapmasın. Şöyle şimdi bolca Hindistan cevizimizi tepsimize serelim. Stres kağıdını sermemizin sebebi hani daha rahat rulo yapmamız açısından kolay oluyor. Şöyle bolca bir serelim. Muhallebimizin üzerine dökelim.
Şimdi böyle muhallebimizi şöyle getirelim yavaşça kaydırmadan Hindistan cevizlerimizi. O yüzden birazcık ben fırçayla stresin üzerine ıslattım ki çok kayma yapmasın. Bu muhallebinin üzerine de arkadaşlar fındık, ceviz istediğinizi dökebilirsiniz. Ceviz çok güzel oluyor. Çam fıstığı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu soğumaya alacağız. Güzelce bir soğumasını bekleyeceğiz. O arada krem şantisini hazırlayalım. Şimdi 2 paket şöyle krem şantımı boşaltayım. Birazını kullanmıştım galiba. Neyse, yeterli gelir bana. Soğuk sütümüzü alalım bir bardak. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantımızı üzerine sürelim. İyice soğudu. Muhallebimiz iyice soğudu. Şimdi üzerine güzelce şu krem şantiyi yedirelim, böyle her tarafına gelecek şekilde yedirelim. Böyle yavaşça katlamaya çalışalım arkadaşlar. İstediğim şekilde şöyle ortaya da bir keselim arkadaşlar. Çok kalın istemiyorum. İsterseniz tek parça, isterseniz şöyle her seferinde bıçağımızın ağzını silelim. Şimdi böyle kesip çıkartalım. Bu şekilde servis yapalım. Evet, isterseniz böyle üzerine benim gibi Hindistan cevizini tekrardan süsleyebilirsiniz. İsterseniz çikolata sosuyla süsleyebilirsiniz. Zevkinize kalmış, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, saray sarmamız bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Böyle tadı, tuzu, her şey yerinde. Hafif bir tatlı oluyor zaten. Sütlü tatlılar genelde hafif oluyor. Genelde sütlü tatlıları tercih ediyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı da izlerseniz, bir de yorum yazarsanız olumlu olumsuz her şeyi açığım. İstediğinizi yazabilirsiniz. İstediğiniz tarif de olursa bana söyleyebilirsiniz. Onun tarifini de hani kendi bildiğimce yazabilirim, verebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.